Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun, hayırlı akşamlar diyeyim. Akşam oldu, biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Ee, özelden soran çiçek dostlarım oldu. İstiyorum ama işte işler bitmiyor biliyorsunuz. Ev hanımlarının işleri bitmiyor. Hem içerisi hem dışarısı derken şöyle dışarı çıkmışken de yeni güzellikler aldım. Şöyle bakın. Şu şekilde bunlar da Alman begonyası arkadaşlar. Şöyle boyut olarak da çok güzel. Şöyle göstereyim. Fiyat olarak da çok iyi arkadaşlar. Kaçırmayın. dört adet var. Şöyle dört tane aldım. Yeni gelmişti. Ee, seçerek aldım. Şöyle güzellerinden seçtim. Arkadaşlar biliyorsunuz çok güzel bir tür. Fiyat olarak da çok iyi. E, fiyatını biraz uygun tuttum çünkü e, elimde hani çok fazla uzun süre durmasını istiyorum. Söylemiştim e, ay sonuna kadar çiçek almayacağım diye demiştim ama maalesef yine aldım. Dayanamadım. Aynı sizler gibi. E, yüz elli T L'den arkadaşlar. Bu şekilde satışta olacak. Şöyle boyut olarak da büyük. E, kaçırmayın derim. Bu şekilde maculata Alman begonyası yüz elli. Şöyle hostes çiçekleri var. Biliyorsunuz şöyle e, dekoratif yapraklı çiçekleri çok seviyorum. Bunlar da bol köklü. Şöyle üç köklü arkadaşlar. Şekilde çok güzel. Şöyle göstereyim, yaprakları muhteşem. Bayıldım bu türe. E, bunun renklileri de var biliyorsunuz. Hostes çiçeklerinin. Bu türü çok seviyorum. Şöyle damarlı. Çok güzel bir tür. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi üç köklü, e, bir saksı içinde. Şöyle bakın. Hiç ayırmadım. Bu şekilde satışta. E, böyle saksıya geçirirsiniz. Çok güzel bir tür. Şöyle hafif sarkıcı bir tür. E, hem iç mekanda hem de balkonlarınızda böyle hani bakabileceğiniz bir tür arkadaşlar. Onlar da yüz T L. Şöyle bir masa düzenlemesi yaptım. Masamı sildim <laughs> artık. Bugün bayağı bir kargo hazırlıkları yine ayarladım. Bugün yine dönüş yapan arkadaşlar oldu. Onların hem adres bilgisini de hazırladım. Hepsini içeride masaya hazır hale getirdim. Bana da kolaylık olsun diye. Biliyorsunuz hafta sonları yokum. O yüzden yani bugünün işini yarına bırakmak bana biraz zor oluyor. <laughs> Tabii ki. Şöyle e, dua çiçeğim var. Zeytin dallı. Çok güzel bir tür bu da. Şu şekilde iki yüz elli.
Şu türü bir arkadaş istedi, bekletti. Ee, ödemeyi yapmadı. Bir hafta geçti tabii ki. Ben de dönüş yaptım mecbur. iki üç gün deyince bir hafta bekledim. Ee, yani e, ödeme yapmam gerekiyor mu dedi. Tabii ki yani ödeme yapılması gerekiyor yani. Ee, o yüzden o da almayacağım dedi. Böyle tekrardan satışta. Yani e, çiçek almak isteyen arkadaşlar, yani e, hemen ödeme yapamıyorsanız bile mutlaka bana hani şu gün yapacağım deyin. Ben kimseyi zorlamıyorum. Zorla çiçek satmıyorum. Veya iki üç gün tabii ki bekliyorum. Bir haftada beklerim. Hiç sıkıntı değil. Çok iyi anlayabiliyorum. Hani e, ben de çok çiçek sevdiğim için arkadaşlar. Ama o şekilde bekletip de sonra da e, başkasına satın demeniz, gerçekten bu duruma <laughs> kızıyorum biraz açıkçası. Ben de çiçek alıyorum sürekli, biliyorsunuz aynı yerden aldığım yerler var. Çoğunlukla hep aynı yerden alıyorum. Ben de ödeme yapıyorum. Ee, yani parama göre veya çiçek alıyorum. Veya ödeme yapmadan sağ olsunlar bazıları gönderiyor bana güvendikleri için. Ben de mahcup olmamak için hemen gelen e, hesabıma gelen paraları hemen ödemesini yapıyorum. Şu şekilde şöyle dediğim gibi, neyse şöyle devam edeyim. Bunlar e, suladım. Çiçeklerim çok kurumuştu. Bunlar kauçuk çiçekleri arkadaşlar. Bunlar da fide. Böyle yüz T L fidelerim. Yaprak desenleri çok güzel. yüz T L. Şurada bakın çok güzel köklenmiş. E, şöyle menekşe yapraklarım var. Bunlar çok güzel türler. E, dayanıklı bir tür. Yani ne kadar sıcak da olsa zaten benim balkonum yanıyor şu anda. Şöyle bakın açamıyorum yani kuşlardan dolayı. Gerçekten çok zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle pers kalkanlarını da buraya aldım. Cam önü biraz bayağı bir sıcak. <laughs> O yüzden buraya aldım. Buradan da tabii ki güzel ışık alıyorlar. Şöyle e, aglonema içeriden getirdim arkadaşlar. Balkondaki satıldı bugün. E, Nilüfer Hanım istedi. Şuraya ayırdım kendisine. E, bunu da içeriden getirdim. Bu son bir adet var elimde. iki yüz T L fiyatı. Şöyle e, elimde e, kiviler var. Devamı da var. Tek adet değil. yüz elli T L. Bu da yüz elli T L arkadaşlar. Hatta soran arkadaşlar olmuştu ama bilmiyorum kimler sordu. İnanın unutuyorum yoğunluktan. E, dönüş yaparsanız eğer istiyorsanız tabii ki. Şöyle aglonemalarım var. üç yüz. Şöyle e, monsteralar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde şöyle bir aglonemam var. yüz elli, kaçırmayın. Bakın şu yüz elli çok uygun bir fiyat. Şöyle Monstera. Bunlar da yüz elli arkadaşlar. Şöyle bir tane millim var. Ee, bu da beyazlı pembeli açıyor. Çok güzel. Artık çiçeği geçtiği için şöyle çiçeklerin <laughs> güzelliği gitti maalesef. Şöyle bakın küba kekiklerim var. elli T L arkadaşlar. Kaçırmayın. Şu mesela küçük boyutta. Bunu otuz T L'den vereceğim. Ee, şöyle yine Monstera devamı var. Dediğim gibi şöyle tepsileri yıkadım, temizledim. Şöyle alttan sulaması benim için çok kolay oluyor. Yaz aylarında özellikle e, şöyle bir alttan sulamak daha iyi. Çürüme olmasın diye. Şöyle tekrar şöyle göstereyim bakın. Bunlar da üç yüz. Şu gördüğünüz aglonemalar. Bu farklı bir tür. Bu farklı bir tür. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Şu türle bu farklı. Şöyle çok güzel. Bundan da az kaldı. Bugün hatta e, çiçek dostum var. Çok sevdiğim Mesaret ablacığım geldi. İki tane aldı hatta bu türden. iki tane aldı arkadaşlar. E, gerçekten hani fiyat olarak çok uygun. Çünkü hatta serada sormuş. Çok minik diyor. Yavruydu diyor. beş yüz lira dediler diyor. Çok pahalı gerçekten de. E, yani kaçırmayın derim. Bunlar da aynı şekilde bakın hiçbir şekilde yavrularına dokunmadan yanlarında yavruları var. Çok güzel bir tür bu da. Bununla bu farklı dediğim gibi. Şöyle bir melek kanadım var. Şöyle iki adet kaldı. Sanırım biri istemiş miydi? Bakmam lazım. Kaçırmış olabilirim. Melek kanadı sanki bu türü biri istemişti. Ee, şöyle millim yetmiş. Bu da yetmiş. Şu e, Paskalya pembe, o da yetmiş arkadaşlar. Şöyle yüz. Şöyle episkiye bir tane <laughs> balkonda var. Bu şekilde yüz otuz. Şöyle e, ebruli açan bir tür, özel tür, milli. Saksıya geçmesi gerekiyor güzel gelişmesi için. E, bu yüz T L. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Kar yağdı çiçekleri çok güzel bir tür. Bakın kaçırmayın. Saksıya geçtiği zaman gerçekten çok güzel oluyorlar. E, yani saksıya geçiremiyorum. Hem yer işgal ediyor benim için, hem de çabuk satıldığı için hani bu şekilde bardaklara direkt aldım. Şöyle hoyalarım var. E, hoya isteyen bir arkadaş oldu. Küba kekiği ayıracağım. Şöyle yüz T L bir tane Elif ablacığım istedi. Yani bir adet var elimde. Şöyle sukulentlerim var. Bunlar da elli T L. Bunlar da ikili. Şöyle bakın. Pulvinata. E, renkleri açıldı arkadaşlar.
Böyle kıpkırmızı oluyor. Şöyle kadifemsi, tüylü, çok güzel bir tür. E, saksıyı geçince tabii daha güzel büyüyecek. Güzel, hem gül formu alıyor hem de çok güzel kızaran bir tür. Bu da aynı şekilde, bakın şunlar. iki adet var, elli T L. E, şu tek kaldı. Bugün e, yine bir arkadaşımız istedi. Ayırdım. Şöyle bir tane. E, sarı değil arkadaşlar. Yapraklarının şöyle beyaz beyaz alacalı. Yine söyleyeyim. E, bir sarmaşık vardı. Neydi ismini unuttum. Patos sarmaşığı. Evet, patos sarmaşığı değil bu arkadaşlar. Bu şekilde beyaz alacalı. yüz T L. Şunlar özel tür. yüz elli T L. Şöyle şunları, ay sulamayı unuttum. Gerçi bazılarının toprakları ıslak şu şekilde. Bunlar da begonya türleri. Dediğim gibi e, saksıya aldığınızda gelişimleri daha da güzel olacak inşallah. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. Şöyle güzel türler bunlar da. Bu şekilde şurada marantalarım var. E, bunların da saksıya geçmesi gerekiyor. Şu şekilde bakın çok güzel. Bunlar da yüz yirmi. Hatta büyüdüler. Bakın yeni yeni yapraklar veriyorlar. Şu tür yüz T L. Şu şekilde. Şöyle şurada atlaslarım var. Şurayı hiç geçemiyorum çiçeklerden. Şöyle atlaslar çok güzel arkadaşlar. Şöyle kaçırmayın. Turuncu açan türlerden. Şöyle kalp kalbe. E, çelik olarak isterseniz e, şöyle yeşil grili olanlar yirmi beş T L arkadaşlar. Şurada bakın balkonun haline. Şurada kutularım var. Tek balkon olunca çok zor oluyor. Hatta çamaşır asamıyorum. Mecbur kurutma makinesi almak zorunda kaldım. Biliyorsunuz camları açamıyorum. Buraya bir çamaşırlık koyamadım. Şöyle e, bunlar da pataya. Çok güzel türler. Şu şekilde gümüş rengiyle yeşilin harika uyumu. Biliyorsunuz kendime de ayırmıştım. Bunlar da üç yüz T L arkadaşlar. Bundan öncesi üç yüz elliden satışını yapmıştım. Çünkü onlar biraz daha pahalı <laughs> gelmişti bana, o yüzden. Dediğim gibi ya ne kadar hesaplı alırsam fiyatlarda da o kadar, e, yani uygun tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bunlar da çok büyük boyutta, güzel formda. Kaçırmayın derim. Şurada, e, şöyle bardak içinde aglonemalarım var. Bunlar da az kaldı. E, yüz T L arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde fidelerim.
Şöyle devam edeyim. Tekrardan şöyle bakın. Elimdeki türlere. Harika türler var. Şöyle dikensiz milli. Yaprakları parlak. seksen T L arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar da çok büyük boyutta. Bakın şöyle karışımla bakın arkadaşlar boyutuna. Şuradan tuttum. Şöyle büyük. Şöyle gövdesi ikili, e, üçlü olan var. Bakın bir, iki, üç tane. Bu da aynı şekilde. Çok güzeller. E, yani fiyat olarak da çok iyi. Gerçekten e, uygun tuttum. Çünkü çabuk bitsin diye arkadaşlar. Böyle kaçırmayın yani bu fiyata derim. Diyorum. <laughs> Şu kızıma bakar mısınız? Bu kızım da satışta arkadaşlar. Şöyle bir tane kaldı elimde. Bakın tomurcuklu. Şöyle yüz T L fiyatı. Böyle bu şekilde. Şurada e, çok kaktüs isteyen <laughs> arkadaşlar oldu. Şöyle kestim çelikler halinde. E, arkadaşlar alan arkadaşlar şöyle ikiye bölebilir. İkiye bölüp o şekilde çelik olarak ekebilirsiniz. Zaten söylerim yine de. Ya her konuda hani çiçekler hakkında e, yardımcı olmaya da çalışıyorum. Ha, çiçek aldınız, hani sizle işim bitti gibi bir şey yok. Mutlaka e, hani cevap veririm, yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla <laughs> artık çiçekler hakkında. Şöyle. Şu kızım yine açtı. Teyzeleri bakın çok güzel maşallah. Bu dikensiz milli. E, kaçırmayın. Çok çiçek dostum aldı. Almayanlar varsa mutlaka kaçırmasın derim. Yaprakları parlak, dikensiz şekilde. Dokunduğunuz zaman rahat rahat sevebilirsiniz yani. Bazı arkadaşlar dikenli çiçekleri sevmiyorlar. Şurada episkiyalarım var. Bunları unuttum göstermeyi. Şöyle arkadaşlar elimdeki türlerim. Bu simli yapraklı. Kırmızı açıyor. Şu mor açan bir tür. Yaprakları daha böyle tüylümsü, kadifemsi. Şu da simli yaprakları.
İnanın o kadar çok zor duruyorum ki balkonda sıcaktan. Bir de öğlen sıcağını düşünün. Yani şu anda bile ne zorlanıyorum. Ee, şöyle yaprakları damarlı, parlak, harika bir tür. Ee, çok sevdiğim türlerden. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller arkadaşlar ve çok da güzel böyle bol yavrulu fide, yani fide değiller aslında. Öyle diyeyim. Bu da mor. Şunlar sarı açan tür. Şöyle bunlar da yaprakları simli simli. Bir de şöyle sarı açan var arkadaşlar. Bu da siyah yapraklısı. Şöyle ortası yeşil. Bu da sarı açıyor. Şu da sarı açıyor. Şu mor açıyor. Şu tür. Bakın yapraklarına. Ee, şu diğer gördükleriniz. Şöyle gümüş renginde. Şöyle damarlı. Bunlar da kırmızı açıyor arkadaşlar. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Şöyle elimdeki türlerim. Bakar mısınız? Bol bol bebekli. Harika. Kaçırmayın. Çünkü kışın satışını yapamıyorum. Ve fiyat olarak da çok iyi arkadaşlar. Yani şu anda şu piyasada en az iki yüz elli T L'den satılıyordur. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Harika. Şöyle mor. Bakar mısınız? Yani şunu bilene ayırabilirsiniz. Ee, ayrı bakın bir tane daha bebeği var. Yani şu artık bebeklikten çıkmış. İstiyorsanız ayırabilirsiniz çoğaltmak için. Hani aynı saksıya ekebilirsiniz, onu demek istedim. Şurada bakın. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bol böyle bebekli. Şöyle çok güzeller maşallah. Bunlar da aynı şekilde. Şöyle birbirine takılıyorlar ya, çok da şey yapamıyorum. Şu kenardakine bakalım. Bakar mısınız? Hani şöyle ekran resmi alabilirsiniz en azından. Hani varsa beğendiğiniz bir tür. Hani bana bırakıyorsanız da ben e, hani en güzelini seçmeye çalışıyorum. Ama bir tane varsa seçecek seçenek kalmıyor tabii ki. Şu şekilde çok güzeller. Maşallah. Bunlar Rabbimin sanatı işte. Şöyle. Böyle arkadaşlar, bunlar yüz otuz. Kaçırmayın diyorum. Şunu ayırdım, ayırdım. Ümran Hanım istedi. Ee, onu ayırdım. Şurada ayırdıklarım var. Şurada menekşelerim var arkadaşlar. Şöyle bakın.
Şunu göstereceğim. Şöyle çiçekleri, e, kohlera gibi, siningia gibi çiçek e, çiçekleri var. Menekşe türünün. Şöyle yaprak istiyorsanız köklü yaprak var elli T L. Şöyle istiyorsanız saksı içinde e, tamamen toprağı yeni, hiçbir şekilde toprak değişimi falan kesinlikle zaten yapmamalısınız. Bu şekilde yüz elli T L arkadaşlar. Böyle fidelerim. Büyük onluk saksı bu. Böyle bunlar da. Bunlar da çok güzel oldular. Ayırmıştım. Şöyle bakar mısınız çiçeklerine? Harika. Şöyle. Çok güzeller. Alan arkadaşlar da da çok güzel çiçek açmışlar. <laughs> Benimle paylaşıyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum tabii ki. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.